Evet canlar, ben Ahmet Baran. Bugün Beşiktaş kadrosuyla Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Beşiktaş Fenerbahçe derbisi. 11'imiz güzel. Chamberlain, Salih ve Otukai kötü sadece. Evet, geçelim maçımıza. <coughs>
Evet, Türk futbolunun en beklenen müsabakalarından birinde birlikteyiz. Ülkenin büyük başarılara imza atmış iki kulübü Beşiktaş ve Fenerbahçe karşı karşıya.
Ciro Immobile, Hadzi Ahmetovic, Paulista, Svensson, Mario'ya gelmeden Sebastian Szymanski, Yusuf En-Nesyri, Talisca, Talisca, Necip Baba girdi araya.
100 yıl aşkın bir süredir devam eden bu rekabette yeni bir sayfa açacağımız bugün de aramıza hoş geldiniz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Uzun oynadı Milot Rashica, Mert Müldür karşısında Milot,
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Mario, Gedson,
Önemli bir karşılaşma.
Milan Skriniar, Alan Saint-Maxim, Paulista girdi araya.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz.
Svensson, Gedson, Hadziahmetovic, Gedson, Hadziahmetovic, Joao Mario, Ciro,
Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok. Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor. Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin.
Osayi Samuel,
Havada bile hissediliyor.
Fred,
Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Dusan Tadic'e gelmeden Masuaku girdi.
Maç başladı.
Uzun oynadı Joao Mario.
Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı.
Tekte bıraktı Rafa Silva. Gedson.
Jetson Geride oynuyor.
Gedson içeri doğru açtı. Ciro vuramadı.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
O Livakovic. Diego Carlos. Osayi Samuel.
Osayi Samuel İlerliyor.
Masuaku girdi araya. Masuaku. Ters kanada doğru. Milot Rashica.
Rashica
İçeri doğru çevirdi.
kaleci topa müdahale ediyor.
Livakovic, Füllkrug, Saint-Maxim.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Szymanski, Milot Rashica.
Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda.
Ciro Immobile, Ciro vurdu.
Bomboş ve top ortada ve şut geliyor.
Savunma. Dönen top Gedson vurdu. Gedson Fernandes out.
Bir anlamda zaman doldu.
Livakovic. Milan Skriniar. Skriniar. Diego Carlos. Osayi Samuel.
Osayi Samuel.
Talisca.
Defansın arkasına aradan güzel bir pas geldi.
Dusan Tadic. Fırladı Dusan Tadic. Tadic. İçeri doğru Yusuf En-Nesyri.
Kendini yerde buluyor.
Paulista. Paulista. Szymanski.
Szymanski çok uzağa bakmıyor.
Saint-Maximin. Güzel döndü Saint-Maximin. Saint-Maximin. Necip Baba orada.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Necip Baba geçit verir mi lan? Necip Uysal ha?
Beşiktaş şimdi güzel bir karşı atak şansı.
Beşiktaş efsanesi. Milot Rashica. Ciro Immobile alır mı alamadı.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
Carlos. Livakovic.
Rashica kabahatinin farkında gibi.
Milan Skriniar.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Szymański.
Bu kadar basit.
Ahmetovic. Joao Mario. Gedson. Rashica. Gedson. Gedson'dan Rashica.
Rashica nefis bir müdahale.
Ciro olmadı. Talisca. Necip Baba gir araya.
Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor.
Necip Uysal hadi Osayi Samuel. Necip Baba girdi araya. Necip. Ah be Necip. Güzel pas veremedi.
Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin.
Osayi Samuel. Tadic, Osayi. Hop, Masuaku girdi ama taç. Fenerbahçe'nin. Osayi Samuel. Dusan Tadic. Masuaku girdi araya. Bıraktı Gedson'a.
Rafa Silva.
Gedson'dan Rafa Silva. Ciro.
Şut mu geliyor?
Joao Mario.
Bitirebilir mi? İki tekrar denedi.
Rashica. Milot Rashica direkt. Joao Mario.
Bir kez daha.
1-0 önde Beşiktaş.
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı.
Joao Mario. Burada iyi darladık. Rashica vurdu.
Müthiş bir gol.
Direkten döndü ve Joao Mario boş kaldı.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Fred. Derken Rafa Silva girdi araya. Milan Skriniar.
Beşiktaş karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Szymański. Joao Mario girdi.
Büyük öneme sahip içine teke tek.
Rashica. Milot Rashica.
Büyük bir kale ve gol geliyor.
Livakovic de karşı karşıya. Milot Rashica 2-0.
Bir tane daha.
Milot Rashica.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Joao Mario burada güzel bıraktı. Milot Rashica topun dibine iyi girdi burada.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Ve Livakovic sahaya, topu sola bıraktı ve 2-0 önde ve ilk yarı
İnanılmaz.
Ve ilk devre tamamlandı.
Beşiktaş 2, Fenerbahçe 0.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Ezici bir üstünlük kurmuştu Fener'e göre.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Ve ikinci yarıya Fenerbahçe başladı. Carlos. Evet, Rafa'ya çarpan top Immobile'nin önünde kaldı.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran, nefes kesen, evet, şut şansı.
Ciro. Rafa Silva. Rafa Silva.
Durdurak bilmiyorlar.
Beşiktaş 3'ü buluyor Rafa Silva.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Rafa Silva Immobile bırakmış.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Rafa vurdu.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Kapattığı köşeden atıyor Livakovic'in. İkinci yarı çok hızlı başladı.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Milan Skriniar. Saint-Maximin. Joao Mario girdi. Bıraktı Rashica'ya.
Rashica,
Rashica takıldı Saint-Maximin. Fred.
Fred.
Hadi Ahmetoviç girdi. Kaleye düşündü.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Livakovic kornere çeldi. Hadi Ahmetoviç neler yapıyorsun?
Muhteşem bir kurtarış izledik.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Şuradan altı pas. Geçin bakayım. Masuaku açtı ortayı. Gedson Fernandes vuramadı.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Şimdi savunmada hücuma geçme fırsatı olabilir.
Yusuf En-Nesyri. Dusan Tadic. Hadi Ahmetoviç girdi araya.
Ve müdahale geldi.
Gedson.
Jetson
Joao Mario.
Atılan golü rahatlat.
Joao Mario.
bitirebilir. Üstten dışarıda.
Beşiktaş kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Fener maçının yıldızlarından bir gol bir asistle oynuyor şu ana kadar.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Skriniar. Carlos. Livakovic. Uzun oynadı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
San Maxime Lorisi. En son girdi Mert. Mert de girdi. Mert'ten çok güzel pas. San Maxim.
Etrafında kimse yok.
San Maxim ama top çok hızlı.
21,649.
Oyuncu değişikliğine gidelim. Ama kimi alacağız oğlum buradan? Gel lan hadi. Yeni transfer Kenny arıyor. Semih baba sen de gel. Sağ tarafa kimi alalım? Ama şu 3 oynayamıyordu değil mi o? E baba ben sağa kimi alacağım anasını? Ama Enes Bütçesi oynuyordu ama. Jetson oynar mı oynamaz. Jetson değiştirir. Joao Mario iyi şu anlık zaten de. Onun yerine kim alacağız biz dayı? Baba dur o zaman. Kenny araya oynayamıyor mu? Ernest Bütçe. CP mi oynayabiliyor?
Başka kimi değiştireceğiz la? Şunu Chamberlain'i sokardık, Salih'i sokardık da hepsi aşağı bakıyor, oynayamaz ki. Fahri. Gel lan Fahri. Göbek yap baba. Gel lan anam. Sen de o ileride oyna lan. Nasıl? Değişik bir şey yaptık da hadi bakalım. <clears throat> Svensson. Paulista. Necip Baba.
Necip Uysal.
Masuaku. Ernest Muçi.
Muçi.
Şu an Mario gelmedi. Szymański.
Fred.
Fred. Fred'den En-Nesyri. Szymański.
Szymański. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Paulista girdi araya. Necip Baba. Mustafa Hekimoğlu'yla anlaşamadı.
Pas yerini bulamadı.
Carlos'tan Livakovic. Livakovic'ten Milan Skriniar.
Skriniar.
Diego Carlos.
Diego Carlos.
Fahri Ay girdi araya. Fahri Ay'dan muazzam bir gol.
Şansını deneyecek. Fevkalade bir gol.
Fahri Ay.
İnanılmaz bir performans.
Beşiktaş'ın altyapısından gelme Fahri Ay.
Değerli, çok değerli bir gol.
Genç yetenek. Füze yolladı füze.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Burada girdi araya. Çok sert bir de vurdu ve 90'a.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi.
Livakovic'i avlamış.
Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Hiçbir şey yapamamış Livakovic.
Teknik direktörün istediği oldu.
Topu gidişine bak be.
Etkili bir değişiklik.
Fahri Ay.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Milan Skriniar. Mert Müldür.
Mert Müldür.
Hop Svensson. Semih.
Ve pasa müdahale geldi.
Top ayağından açtı. Milan Skriniar. Joao Mario girdi araya. Semih. Mustafa Hekimoğlu. Livakovic. Szymański'ye doğru. Paulista. Fahri Ay.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Semih. Joao Mario.
Muçi.
Ernest Muçi. Mustafa Hekimoğlu. Semih Baba. Ernest Muçi.
Güzel kart vurdu, gönderdi.
Ernest Muçi dışarıya vurdu.
Ve top dışarı gidiyor.
Güzel geldik ama olmadı.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Değişiklik zamanı.
Livakovic.
Bu değişikliği bekliyorduk. Levent Mercan çok yerinde bir müdahale oldu.
Levent Mercan Mario girdi araya. Joao Mario.
Geçmeyi başardı.
Joao Mario.
Kaleyi deneyecek.
Dışarıda top.
Sağlam vurdu gerçekten.
Joao Mario sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Talisca çıkmış. İrfan Can Kahveci. Levent Mercan.
Levent Mercan.
<clears throat> Joao Mario yine girdi araya.
Tehlikeli bir pas.
Semih. Mustafa Hekimoğlu vurdu.
Ve şut geldi.
Top dışarıda.
Ve direğin yanından dışarıda.
Livakovic'den Skriniar. Levent Mercan.
Amrabat.
Amrabat. Saint-Maximin.
Levent Mercan.
Levent. Svensson girdi araya. Mustafa Hekimoğlu. Bıraktı Ernest Muçi.
Muçi. Muçi.
Top dışarıda.
Oh! Ayağına çok iyi.
<coughs> Livakovic. Milan Skriniar. Carlos. Sofyan Amrabat.
Amrabat.
Fred.
Fred.
Osayi Samuel.
Osayi Samuel.
İrfan.
İrfan Can Kahveci pası yakalamak istiyor.
Necip Baba bırakırım oğlum İrfan. Ha?
Masuaku.
Masuaku. Kinario.
Semih Kılıçsoy.
Semih. Ve maç bitiyor da 0 saplıyoruz.
Ve maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Fener'e şut bile çektirmemiş üzülen
Bomba gibi bir performanstı. Joao Mario hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Joao Mario tabii ki de Rafa Silva, Milot Rashica. Joao Mario'ya vermişler.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Güzel.
Bu mükemmel bir galibiyetti.